Nasılsınız, nasıl hissediyorsunuz?
Aklımda kalsın diye ne sorsan vereceğim bazı cevaplar var. <laughs> O yüzden
Ha, güzel. Güzel. Ne kadar şık olmuşsunuz. Çoraplarınızı bayıldım.
teşekkür ederim. Sağ olasın.
Güzel. Büyük şirketlerin CEO'larında çok görmeye alışık olmadığım bir şey bu.
Bizim Renkli Çoraplar diye bir grubumuz bile var.
Valla.
Bütün insan, organizasyon, liderlik kültürü markamız bizim Renkli Çoraplar.
Güzelmiş.
Çünkü introvertümüz var, extrovertümüz var. Rengini ne kadar istiyorsan yansıt, çorabını da ister kaparsın, ister açarsın, en azından orada göster diyoruz.
Ha, güzel. Pekala o zaman. Şimdi siz uzun süredir sağlık sektörü içindesiniz.
Evet.
30 yıl oldu değil mi?
Geçti bile doktorluğu da sayarsan.
Değil mi? Bir de tıbbi hekimlikler doğru.
5 yılda doktorluk var. Evet.
30 yılda sizde ne değişti, işte ne değişti, sektörde neler değişti? Biraz oradan başlayalım isterseniz.
Tamam. İşten başlayalım.
Tamam.
İş, hani o günlere, o faks günlerine falan gidiyor tabii ilk başladığım zamanlara, kaybolan fakslar. Özellikle liderlik kavramı çok fazla tecrübe ve bilmek üzerine kurulu bir kavramdı. Yani geçmişte ne biriktirdiniz, bugün biriktirdikleriniz üzerinden ne biliyorsunuz? Aslında başarı tanımının çerçevesiydi. Şimdi bugün geldiğimiz dünyada, geldiğimiz hıza baktığımızda artık ne bildiğin değil, ne kadar hızlı öğrendiğin, hatta ne kadar hızlı fail ettiğin üzerinden geçiyor dünya. Çünkü bu hızı bilebilmem mümkün değil ve geçmişteki bildiklerinle de belki güzel sorular sorabilirsin bugüne dair ama bugündeki cevapları bulmanın yolu sürekli öğrenmekten geçiyor. Dolayısıyla geçmişteki bilgimiz kıymetli soru sormak için, cevaplar orada değil ama bu çok büyük bir değişim bence. Tabii data çağına girdik. Data çağına girmek demek, hele şimdi generative AI ile birlikte artık liderin tanımı bile değişecek. Çünkü o geleceği tahmin edebilme, vizyon koyabilme, bunlar bile bir takım tool'lar üzerinden daha kolay yapılıyor olacak. Yani liderin rolünün daha ve daha çok o ekosistemi yaratmak, o yetenek havuzundaki harmoniyi yaratmak olduğunu düşünüyorum. Bugün de öyle ama daha da çok olacak o. Bir de tabii çok önemli bir değişiklik işte kuşak değişti. Bugün hala X'ler, baby boomer'lar, ben de X'im, şirketler yönetiyoruz. Fakat bugün çalışanlarımızın majority'si artık Y ve Z. Dolayısıyla bu daha çok anlam arayan. İşte aman oğlum evin oldu mu, araban oldu mu, yarınla nasıl garantiye alacaksın ruh halinden. Ya ben bu hayatta niye yaşıyorum? Bir Bir anlam arıyorum yaptığım işte diyen bir nesle doğru evrildiğimiz için iş yapış biçimi de değişti.
Bu güzel bir şey ama bence.
Çok güzel bir şey hem de.
Yani şey, belki eskiden daha fazla böyle bir şeylere sahip olma ve hızlı bir şekilde bir şeyleri başarma dürtüsü varmış.
Çok güzel bir şey.
Şu an böyle gerçekten anlam arayan bir nesil olması bence güzel.
Yani o zaman da anlamı bu kazandıklarıyla bulmaya çalışıyordu ama anlamın tanımı değişti bu zaman içerisinde.
Yani anlam değişmiş o zaman insanlar için.
Çünkü sahip olmak üzerinden bir anlam tanımı koyduğun zaman orada çok büyük bir risk var. Sahip oldukların bir süre sonra sana sahip olmaya başlıyor.
Güzel.
O yüzden insanın kendine sahip olması yeterli. Çok detaya girmeyeyim, kafada karıştırmayayım. Ben de neler oldu? Ben çok hızlı önce bir vertikal kariyer hayatım var. 11 yılda 10 pozisyon. Sonra değerlerimle şirketteki kariyerin gidişinde bir tam bir uyum olmadığını görüp iyi babamı, iyi iş insanımı sorusunu kendime sordum. İyi baba olmadan iyi iş insanı da olmayacağımı düşünüp Türkiye'ye döndüm. Sonra yine çok hızlı gitti. Ondan sonra tamamen döndüm. Doğa üniversiteye gidene kadar ben Türkiye'den çıkmayacağım diyerek o da gitti. <laughs> Ben kaldım gerçi burada.
Ne güzel.
Dolayısıyla şu çok güzel. Bu daha doğrusu iki vertical değil, horizontal. Yani bir sürü iş yaptığınızda bir sürü şey öğreniyorsunuz. Ülkeler, farklı iş alanları, ben pharma, diagnostic, device yaptım. Kanada ve US ve Latin Amerika haricinde dünyanın her yerini yönetme şansım oldu. Güzel bir bilgiyle donanıyorsunuz. Ama bir yerde uzun süre kalmazsanız o vertikal, yani liderin derinliği gelişmiyor. Dolayısıyla ben o şansı da elde ettim. Çünkü kendi hatalarınızla yüzleşmek, kendi yanlış kararlarını düzeltmek liderlik seyahatinde çok önemli bir öğrenim. Yani mucize olmadığını anlıyorsun. Herkes gibi karanlık noktaların olduğunu fark ediyorsun. O karanlık noktalarını hatta bazen yönetemeyeceğini ama onun yönetebilecek insanların ekibinde olmasını, o harmoniyi kazandırmayı önemsiyorsun. Ben de bunlar gelişti ve hayatım aslında iki kelimeye odaklandı. Öz sorumluluk ve şeffaflık. Her davranışta, arkadaşlıkta, işte bu ikisi olmazsa olmaz haline geldi.
Anladım. Sizle daha önce de bir araya geldiğimizde şeyi çok gördüm. Siz dijitali de çok takip eden ve böyle kendinizi hızlı adapte eden birisiniz. Dijitalleşme sizin için hani sağlıktan da geldiğiniz için oradan da biraz şey. O tarafta da zaten çok hızlı bir değişim var. Dijitalleşme total olarak sizin için nereye gidiyor?
Ya dijitalleşme deyince sanki resmi küçültüyormuşuz gibi geliyor bana. O yüzden teknoloji üzerinden cevaplayacağım. Ya basit rakamlara bakacak olursak bugün sağlık teknolojileri, sağlık adına konuşayım, fintech'le beraber en çok yatırım alan alan.
Bugün siz herhangi bir bildiğim yerden örnekleyeyim ama bu sadece bildiğim yere özgü değil. Hemen hemen bütün segmentlerde geçerli. Bugün herhangi bir kongreye gittiğinizde Big Tech dediğimiz, yani büyük işte Amazon'dur, Google'dır ve benzeri Microsoft'tur. Hepsi sağlığın da içinde. Yani teknoloji artık öyle bir hızla evriliyor ki herhangi bir segmentin dışında değil. Bazıları B2B yapıyor, bazıları B2C yapıyor. Dolayısıyla büyük bir teknolojik, yani data çağındayız ama teknolojik devrimin arifesindeyiz bence. Dolayısıyla bugün artık dijitalleşmeyen ya da teknolojiyi hayatına almayan her marka ölmek zorunda. Yaşaması mümkün değil. Dolayısıyla bu aslında dijitalleşme dediğimiz şey bir olursa iyi olur dediğimiz bir şey değil. Ölüm kalım savaşı aslında şirketler için ve kuruluşlar için. Bunun ötesinde tabii generatif AI büyük bir oyun değiştirici. Bugün hataları var, evet ChatGPT'ye soruyorsunuz, bazı sorular çok anlamsız geliyor, etc. etc. ama büyüdükçe o ürün gerçekten çok önemli bir rol alacakmış gibi görünüyor. Bu da tabii bu çağda nasıl şirketler başarılı olacak sorusunu beraberinde getiriyor. Dolayısıyla dijitalleşme benim için su, ekmek, kahvaltı yapmak gibi bir şey. Yani bu yoksanız, bunun içinde yoksanız, mesleğinizin herhangi bir yerinde bir an önce onun içinde olmayı öneririm.
Güzel. Sağlık tarafında da ama büyük bir dijitalleşme var bir yandan da.
Olmanızı öneririm. Tabii, tabii, tabii.
Orada trendler mesela, sağlıkta genel olarak size biraz da orayı konuşalım istiyorum. Sağlıkta trendler nereye gidiyor?
Şimdi insanın evriminden bahsettik ya, insan evrildikçe sağlıktan beklentileri de değişiyor.
Değil mi?
Sağlığa dair beklentileri değiştikçe sağlık çözüm sunucuları da ona göre buna adapte olmaya çalışıyor. Ya da bu ihtiyaçları hatırlatmak gibi önden bir pozisyon almaya çalışıyor. Şimdi bugün sağlık deyince aklına kaç kişinin hastalık geliyor? Bir elleri görebilir miyim? Bir tahminimden çok daha iyi.
Benim için de
Ben çok daha fazla el kalkar diye düşünüyordum. Genellikle ne yazık ki sağlık deyince hastalık geliyor akla.
öyle mi ediyoruz?
Bu arada şurada da %50'ler civarındaydı herhalde. Bugün ise sağlığın tanımı doğduğun günden itibaren sağlık. Yani health span, lifespan deniyor. Bugün Türkiye'de ilk defa, Türkiye ve Amerika'da bu yıl ortalama yaşam süresi düştü. Yıllar sonra ilk defa. Çünkü ortalama hastalıksız yaşam süresi gelişmediği sürece yaşam da bir yerde bitecek. O nedenle sağlık kavramı değişiyor. Yani health span dediğim şey doğduğun günden itibaren hastalığı beklemeden sağlığını yönetme. Bu en önemli trend diyebiliriz buna. Ama bunu şunlarla desteklemediğiniz sürece de bir anlam ifade etmiyor. Bugün Çözüm arayan kişi, sağlık çözümü arayanlar, o yüzden hasta demiyorum. Çünkü hastalık öncesi de olabilir, sonrası da olabilir. Çözüm arayanlar daha entegre servis istiyor. Yani biri ilacı yazdı, birisi işte ne bileyim laboratuvarla uğraştı, oradan oraya gitti, hastaneden çıktı, laboratuvara gitti, muayenehaneye gitti gibi dertlerle uğraşmaktansa ben acaba bir adresten entegre bir hizmet alabilir miyim? Onu merak ediyor. İkincisi, bana özel nasıl olacak bu? Yani o hastalık koşul ya da koşullara özel değil, bana özel nasıl olacağı çok merak ediyor. Yani sağlık giderek bugün sağlık çözümü arayan çözüm sunucuların ayağına gider konumda ya ağırlıklı olarak. Sağlık giderek çözüm sunucuların, çözüm arayanların ayağına gittiği, ona istediği yerde zamandan ve mekandan bağımsız hizmet verebildiği noktaya doğru evriliyor.
Güzel. 3 gündür şey konuşuyoruz. Müşteriye ulaşmanın en temel sebebi müşteriye gitmek ve müşteriyi anlamak, müşteriyi dinlemek.
Evet.
Burada demek ki sağlıkla alakalı total bir ihtiyaç da var burada. Her şeyi tek bir yerde alabileceğimiz aslında bir ihtiyaç var.
Çünkü sağlık satın alması eskiden hastalıkla beraber öğrendiğin zaman hastalık yönetimine odaklanıyor. Ama sağlık satın alması doğduğun günden itibaren yönetmeye evrildiği zaman aslında oradaki kişi tamamen tüketici refleksleriyle hareket ediyor. Sağlık satın almasını da tüketici refleksiyle yapıyor. Diğer satın almalarını yaptığı gibi. Bunlar önemli etkiler yaratacak İleride.
Güzel. Yani bir yandan da o kişiselleştirme de çok kıymetli ve değerli. Yani hepimiz şey, bir an şu güzel bir şey, hani ben bütün verimi bir yerden alabiliyorum, bana özel şeyler sunuluyor.
Hı hı.
Siz bununla alakalı aslında büyük bir yatırım yaptınız ve hani artık kendi de bir dijital ürününüz de var.
Evet.
Biraz da onu konuşalım istiyorum ben bugün. Sağlıkta da artık bir sizin ürününüz var, Evital. Onu biraz aslında sizden dinlesem şimdi.
Ya
Nedir alameti farikası? Direkt böyle söyleyeyim hatta Evital'in yani diğerleri.
Evital bu aslında artık bu diyeceğim kelime biraz hijyenik hale geldi ama yine de en iyi o ifade ediyor. Sağlığı demokratize etmek için var. Şimdi sağlık sistemi niye var? Biz hepimiz, ilaç sunucuları, çözüm sunucuları, herkes var olmasının nedeni çözüm arayana hizmet vermek. Bir şekilde hizmet verebilmek. Şimdi dolayısıyla çözüm arayan kendi sağlık koşullarını daha iyi bildikçe kendi kararını verecek. Biz öyle bir ekosistem yaratma hayalindeyiz ki sağlık çözümü arayan kişi bir adrese gelsin, o adresten çözümlerini bulsun, o koşullarını öğrensin, sağlık koşullarını, kendisine özel yönlendirmeler alsın ama son kararı o versin. Hizmet alacağı kişiyi fiyatına göre mi seçecek, reytingine göre mi seçecek, mesafesine göre mi seçecek, oraya mı gidecek, online mi yapacak? Bütün karar çözüm arayan da olsun. Çözüm arayan sağlık koşullarını iyi bildiği zaman O ayağına hizmeti isteyecek. Biz o ekosistemi yaratmaya çalışıyoruz. Varlık amacımız o.
Güzel. Siz bir yandan da artık bir girişimcisiniz değil mi? Böyle böyle de bir şey var.
Evet, yılların corporate insanı olduktan sonra
Biraz size böyle ben demiştim size biraz sorarım böyle şeyleri diye. Geçenlerde sağ olsun Emin Bey ofiste ağırladı beni. Güzel de bir sohbet ettik. Nasıl hissettiriyor bu size?
ya muhteşem hissettiriyor. Yani geçtiğimiz 5 yılı doktorluk, 30 yılı aşan kariyer versus şu 2,5 yıl, 30 yılda öğrendiğimden çok daha fazlasını öğrendiğim kesin. Çok daha, yani bir defa sürekli yaratımdasınız. Bu inanılmaz bir şey. Sürekli düşüp kalkıyorsunuz. Diziniz parçalanıyor, dirseğiniz parçalanıyor. Kesin benim yılların sağlık background'ıyla kesin bu böyle olur dediğim şey olmuyor. Dolayısıyla o hız ve çok hızlı yaptığınız hareketler inanılmaz değişimler yaratabiliyor. Bu dinamizmin içinde olmak ve sürekli yaratımda kalmak, yani verilmiş bir görevi biraz daha büyütmek değil de yaratmak inanılmaz bir duygu. Ben iki tane çok önemli şey öğrendim. Bu birincisi, eskiden iş hayatını 1-0 görürdüm. Şimdi 1-0-2 görüyorum. Erken başarısızlık 2'ye götürüyor. İlkinde başarılı olmaktan daha da iyi bir fayda getiriyor. İkincisi, şirket hayatında kurallar, roller, kazandırma formülleri, stratejiler, etc. vardır. Onun içerisinde oynarsınız. Burada da tabii sağlık regülasyonlarının içerisindeyiz ama burası bana şunu öğretti. Bazen suyun aktığı yere gitmen lazım.
Değil mi?
Yani en büyük segment bu, ben biliyorum ki bu olacak, ben çıksam yaparım. Yok abi, su oraya akıyor, suyun aktığı yere git. Bu hayata da iyi geliyor bu arada, sadece işe değil. İki tane ana öğrenimim budur.
Güzel. Ben sizin konumuzdaki insanların buna cesaret etmesi bence müthiş bir şey. Çok büyük yani şey, ekstra bir daha hareket, bir daha challenge. Çünkü genelde sizin seviyenizdeki insanlarla konuştuğumda böyle artık şey oluyorlar. Eskisi kadar heyecanlı hissetmiyorlar, eskisi kadar yoğun çalışma isteğini hissetmiyorlar. Ben sizde gördüğüm ve etkilendiğim şeylerden biri de bu. Ben tekrar bir Evital'le alakalı tek bir şey soracağım.
Hı.
Aklımda kalmasını istiyorum. Evital'in arkasında Eczacıbaşı'nın olması insanlarda nasıl bir güven unsuru yarattı?
Eczacıbaşı bugün 80 yıllık tarihiyle yaptığı her işte kaliteyi, çağdaşlığı öne çıkarmış. Hizmet verdiği her alanda verebileceği en yüksek kalitede hizmeti vermeye hedeflemiş ve bu nedenle de bugün aslında sağlıkla adı bağdaşmış bir kuruluş.
Doğru.
Dolayısıyla böyle bir kuruluşun, tabii yani bugün hala sağlık deyince ilk akla gelen kuruluş Eczacıbaşı ve Bunu herhangi bir şekilde kampanyalarla ismini öne çıkarma çabasıyla asla yapmayan, yaptığı işle, verdiği hizmetle kazanmış bir kuruluş.
İlk akla gelendir herhalde, değil mi?
Dolayısıyla Evital'in Eczacıbaşı Evital olması hem içinde çalışanlar için güzel bir şey, hem de hizmet alacaklar için bir güven tabii ki.
Güzel, şahane. Peki ben biraz yine içeriden bir şey sorayım.
Hı hı.
Ben Evital'de aradığım çoğu hizmeti bulabiliyorum. Bir online görüşmeyle kolaylıkla, hızla bulabiliyorum.
Hı hı.
İnsanların bu hıza tepkisi nasıl oldu? Bu kadar hızlı dönüş alabilmek. Ben sizle ofiste konuşuyorken şeyi duymuştum. Çok şaşırdım. Hatta dün Suko markasının kurucusu Zeynep vardı. O da sahnedeydi. Sordum Evital'i biliyor musun diye. İngiltere'de yaşıyor.
Hı.
Biliyorum tabii buradaki doktora o şekilde konuşuyorum dedi.
Hı.
Siz aslında yurt dışında da böyle bir Türk ekosistemini de içine katmışsınız. Şahane bir iş bence o yüzden.
Evet, yani bu zaten dijital iş kurulduğu an itibariyle lokasyonunun çok da önemli olmadığı bir iş.
Tabii.
Yani her an global hizmetler vermeye devam edebilirsiniz. Bazı metriksler beni benden aldı diyeyim. Yani hiç tahmin etmezdim. Yani saat 8'de gece, 8'de randevu alıp takvimde açık tutan psikologla gece 11'de seans yapan hasta var.
Güzel.
Dolayısıyla hastanın hızlı sağlık hizmeti alma arzusu benim tahminlerimin bile ötesine geçti. Üçte biri 2 saat içine arıyor. Neredeyse yarısı o gün için arıyor. Sonrakiler dağılıyor. Özellikle Çapa ve üniversite hastanelerinde olan randevularda tabii calendarlar daha dolu. Onlar daha uzun döneme doğru yayılıyor ama hasta da çözüm arayan hızlı hizmet bekliyor. Bunu çok net görüyoruz.
Hızlı hizmete ulaşmak belki de orada çok fazla büyük sorunun da çözümü. Yani çok buhranda, çok kötü hisseden biri belki o kadar hızlı bir hizmete ulaşıyor ki rahatlıyor ve çok büyük bir sorununu çözüyor.
Tabii.
Gece yastığı
Başını yastığa rahat koyuyor.
başını yastığa rahat koyuyor. Bence şahane bir şey. Yani sağlıklı o hızı da sağlayabilmek bizim herhalde bundan sonraki dönemde en çok konuşacağımız şeylerden de biri olacak.
Tabii. Kesin. Kesin. Yani az önce anlattığım bütün mega trendler hız üzerine kurulu. Ama bilinçli bir hastaya o hızla aynı orantıda kaliteli hizmet vermezseniz o hız bir yerden sonra etkisini kaybedebilir. Dolayısıyla hız ve kalite çok önemli.
Güzel. Hız, kalite, arkasında da güvenilir kurum.
Evet.
Güven. Oradaki şey. Her şeyin sonu güvene gidiyor burada. Ben size o zaman son bir soruyla bitirmek istiyorum burada.
Tabii.
Sizle de vakit geçirdiğimizde de aynısını hissettim. Bugün de aynı şeyi soracağım size. Siz iyi olma halini çok önceliklendiren birisiniz ve bunu da hayatınıza entegre etmişsiniz. Sizin seviyenizdeki dediğim üst düzey yöneticilerde çok böyle bunları çok konuşmuyoruz açık söyleyeyim. O yüzden burada bunun üzerine biraz daha gitmek benim için de önemli. Burada pazarlama sektöründe, iletişim sektöründe çalışan çok fazla katılımcı var. Böyle son bir mesaj veriyor olsanız, son bir şey söylüyor olsanız ne söylerdiniz?
Şimdi başarı tanımları ya da anlam tanımları bazen çok geç geliyor hayata. Çünkü geç soruyoruz. Ya da en azından benim içinde yaşadığım dönemde ya da kariyer hayatımda X kuşağının bütün özelliklerini gösterdim ben. Ben bu hayatta niye varım? Ben bu hayatı niye yaşıyorum sorusu çok ezoterik gelebilir kulağa ama çok önemli bir soru. Bu soruyu sorduktan sonra o cevabı bulmak 10 senede sürebilir, 20 senede sürebilir ama o sorunun hep orada asılı durmasında büyük fayda var. Çünkü aslında yaptığımız her şey o varlık nedenimiz, neden mutlu olduğumuzu fark ederek yeşeriyor. Onu besleyen yerlerdeyseniz büyüyorsunuz. Onu beslemeyen yerlerdeyseniz işiniz büyüse de içiniz bir boş kalıyor. Dolayısıyla bu soruyla, yani o anlam arayışıyla başlamak çok önemli. Çünkü bunu yaptığın zaman bir hikaye aslında yazarı haline geliyorsun. Bakın iş hayatınızda insanlarla çalışmışsınızdır, insanları yönetmişsinizdir. Bazı insanlar bir işe gelir, 50 yıldır olan işe gelir, gider, işini de iyi yapar, promote de eder. Bazı insanlar gelir, o işi alır, bıraktıklarında o iş artık aynı iş değildir. Transforme olmuştur. O insanlar hikayeleri olan insanlar, kendi hikayelerini yaratmak için gidiyor. Patronum ne der, işte ne kadar para kazanacağım, önemsiz demiyorum. Tabii ki insanlar takdir de almak ister, para da kazanmak ister ama yaptığı her işi kendi hikayesi için, kendi varlık nedeni için yapan insanın yarattığı etki çok daha büyük oluyor. O insanın gölgesi fiziksel yapısının belki 10 katı oluyor ve çok insanın da hayatında etki yaratabiliyor. O nedenle buna çok dikkat etmenizi öneririm. Çünkü hala şirket hayatlarında akıl ve zihin çok önde. Dolayısıyla hızlı öğrenen, hızlı sonuç üreten insanlar büyüyor. Ama insan olarak eğer büyümezsen buradaki delta giderek açılıyor.
Tamam.
O nedenle yani burayı büyütmezseniz burası sizi nereye giderse gitsin tatmin etmeyecek. Ona dikkat etmenizi öneririm.
Yo, şey çok etkileyici. Büyüdükçe içindeki boşluğunda seninle birlikte büyüyecek oluşu eğer o. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler dinlediğiniz için.
Ben böyle